Evet, otogar alacak arkadaşlar. Ben Altan Aykut. Bakın. Şimdi bu arabanın geri vites lambaları su alıyor. Sene başında da söylemiştik. Kimse dikkate almadı. Sonrasında geldim. Şimdi yetkili servis diyor ki garantisinin bitmesine az bir zaman kaldı. O yüzden değiştiremeyiz. Garanti dışı diyor. Aynı şekilde arabanın şamandıra deposu aldığım günden beri bozuk. Yetkililer yapılacak dedi. Hala yapılacak. Garantisi bitmek üzere. Garantisi bittikten sonra değiştirmezler zaten. Muhtemelen öyle olacak. Arabanın döşemeleri için ilk günden beri tavanlarında sarkma var. Bir önceki videomda paylaşmıştım tavanlarında sarkma olduğunu. Ama görmek isteyen arkadaşlar için tekrar şöyle bir daha göstereyim şu iki tane kısmı. Bakın arka taraflarda şimdi ustalar içeride çalışıyor, geçemiyorum. Onu da bir dahaki videomda paylaşayım. Komple tavanların içi sarkık bir vaziyette. 700 bin liraya araba satıyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki orası girmiyor, burası çıkmıyor, orası garanti değil, burası garanti değil. Şimdi yetkili servisteyim tekrar. Servisteki arkadaşlar mükemmel. Onlar için bir şey söyleyemiyorum. Ama otogar mı?